Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Jack Smith'e devam ediyoruz. İkinci bölümündeyiz. Cannonball açılmış. Tamam. Buraya geç diyeceğim. Aa, bizim şey geldi. Satıcı emmi. Ne satacağım bana? Alalım şunu. Buradan. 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 Exit diyelim şöyle. Kayıt şeyini hafif aşağı alıp exit diyeyim. Şimdi şunu da şöyle alayım. Desing'e bakayım. Star Wars galiba. Bunu yaparım ya. Şimdi olmasa da daha sonra yaparım hani. Hadi Iron kullanalım biraz. Tak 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 tak. Tabi bunu eritmesi biraz daha uzun sürüyor ama maksimum güç verdiğimiz için hemen eritiyor. Tamam, şöyle yapalım. Bunu dökelim, sonra diğer müşteriyi alalım. Şöyle. Order diyelim. Şunu seçelim. Buradan bronzu seçelim. Back diyelim. Return diyelim. Şöyle. Böyle. Biraz da böyle. Tamam, bu böyle olsun. Şunu şuraya koyalım. Bunu böyle perfect. Bunu da böyle perfect. Tamam. Finish. Tamam, bunu okunu verdik. 100 100 100. Order deyip şuradan ok deyip bronz deyip koyalım. Back diyelim. Şununkini şimdi alalım şöyle. Dökelim. Şöyle yapalım. Şöyle koyalım. Üstüne şöyle biraz aceleyle şöyle koyalım. Tamam. Finish. Buna da verdik. Bu da 100 100 100 verdi. Tamam. Şimdi sıra bununkinde. Vallahi eski oyunlar çok güzel ya böyle. Çok güzel bir his veriyor eski oyunlar oynamak. Buna nostalji deniyor. Şunu şöyle koyalım. Ucuna şunu takalım. Bir de bunu takalım.
Tamam. Hiç mi kılıç isteyen gelmedi ya? Tamam. Battle'a gidiyormuşuz. Battle'a. Direkt bu elemanı atıyorum. Tak. Geldikçe açacağım çünkü çok kısa sürede bir geliyor. Değerlendirmek lazım. Alalım şöyle. O parçalar bize lazım olacak. Şöyle aldım. Tamam. Topladım bunları da böyle. Tak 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 hallettik. Buna da biraz vurdum daha gelmeden. Tak tak tak. Bir tane daha doldururum öbürküne. Direkt vururum. Şöyle alalım. Ondan sonra atalım şöyle. Toplayalım. Onu yapalım. Bunu yapalım. Şöyle atalım. Tamamdır. Şuradakileri alalım. Şunları şöyle alalım. Continue. New weapon açıldı. Double X. Severiz. Burayı skip diyorum. Tamam, back to game. Gel bakalım. Order. Craft. Gel bakalım. Iron'dan yapacağız tabi. Tak tak tak. Bu turda oynayalım. Sonra bu videoyu da bitireyim. Zaten saat gece oldu. Bugün pazar. Yarın sınav gibi bir şey var ama çok da sınav gibi değil işte. Bir tane dersin teknoloji tasarım dersinde projeleri göstereceğiz. Order diyelim. Craft. Tamam. Copper koy. O da çok kısa sürede olacak ama yapacak bir şey yok ona. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Sonra back diyelim. Şu Copper'dan yaptığımız kılıcı dökelim şöyle.
Back diyelim. Order. Koy. Tamam mı? Şimdi bunu bronzdan yapacağız çünkü yetiyor malzeme. Şöyle çubuğunu koyalım. Şöyle şunu koyalım. Şöyle de şunu koyalım. Birazcık güçlü olsun, bir şey olmaz. Güçten bir şey olmaz. Tamamdır. Şimdi seni şöyle mincik harlayalım. Sonra dökelim. Döktük, tamam. Şimdi şuradan return deyip şunu dövelim. Şöyle. Oraya gelmeden bir şey olmaz. Şöyle yapalım. Grid oldu. Bir şey olmaz. Perfect. Bir saniye. Bu kılıcın mı emin olamadım. Kılıcınmış galiba. Tamamdır. Görev halloldu mu? Ama yok, o kılıcı altından yapacaktık ya, neyse. En azından sağlam bir kılıç vermiş olduk adama. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle. Bunu da böyle koyalım. Gönder. Buna da oku verdik. Oh. Time bonus 37, güzel. Tamam. O bildiğin süper kahraman atlayışı yapıyor. Böyle hayya diye bir atlıyor. Bam. Tamamdır. Şunu da çakalım şimdi hemen şöyle. Şunları toplayalım. Çünkü otomatik toplamıyor. Çak topu ağzının üstüne. Yeneceğiz, yeneceğiz. İnanıyorum ben. Tamam. Şimdi buraya bir top daha atarım. Tamam, o gitti. Bu ikisi de kaçmak üzereler.
Tamam, o kaçtı. Bu tek hamlede kaçmazsa bunu koruyabilirim biraz. Tamam, kaçtı ama. Continue diyelim. Yeni şey açıldı falan filan. Geçelim. Heh, tamam. Arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmından fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videolarımı oyun gözlerde paylaşabilirsiniz. Ve bye bye.